Evet mafyalar, vallahi sizle çok güzel bir anlaşma yapacağız, tamam mı? Planımız belli. Tıkır tıkır işleyecek, hiç merak etmeyin. Benim dediğimin dışına sakın çıkmayın.
Kardeş, bizim bundan ne kazancımız olacak?
Size tabii ki para vereceğim, para. Arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz deadpies ailesi. Sizler de aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım hızlı olun. Arkadaşlar 10 numara bir planım var. Bugün aileme öldüm şakası yapacağım. Bu mafyalar beni öldürmüş olacak.
Para vereceksin bize, biz de seni mi öldüreceğiz?
Aman aman aman, dur oğlum, ne öldürmesi beni ya, şaka yapacağız yani, öldürmüş gibi yapacağız. Öldürmeyeceksiniz tabii ki gerçekten de.
Ha tamam, ben de az daha seni öldürmek için kafamdan plan yapıyordum.
Allah Allah, şuna bak, delirmiş ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mafyalarla anlaşma yapıyorum şu anda. Hepinize güzel bir elmas vereceğim. Bakın şimdi sizlere şöyle güzel güzel elmasları vereyim bakalım, buyurun. Şöyle bunları da alın bakalım.
Vay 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 vay, şu elmaslara bak, bu elmaslara yani güzel bir şaka yapılır değil mi Mahmut?
Aynen öyle patron, yapılır. Vallahi ben vurabilirim bu arkadaşı.
Bak daha ben vurabilirim diyor. Beni vurmayacaksınız oğlum. Şaka yapacağız aileme. Size bir tane kitap ve tüy vereceğim. Burada borç yazıyor. Bilmem 91.525 tane elmas borcum varmış sanki size. Zümrüt borcum. Yarına kadar ödemezse ölür yazıyor. Yani bunu ne yapacaksınız biliyor musunuz? Ailemin evi burası. Kapıyı çalacaksınız ve onları tehdit edeceksiniz. Metin'i öldüreceğiz falan diyeceksiniz. Ve bu borç listesini atacaksınız.
Vay, demek plan bu. Tamam o zaman biz yaparız. Hadi sen kaybol buradan.
Tamam tamam tamam, ben gidiyorum. Ailemin kapısını çalın. Arkadaşlar bu plan tıkır tıkır işleyecek. Ailemin tepkisini merak ediyorum. Sizler videoyu beğenmeyi, kanalıma da unutmayın. Hadi bakalım hızlı olun, videoyu beğenin. Videoyu beğenenlerin inşallah Ferrari'si ve Lamborghini'si olur. Amin. Ben en iyisi burada saklanayım. Onlar da gitsin kapıyı çalsın.
Hadi bakalım gelin, beni takip edin askerler, gelin. Şunların bir ağzının payını verelim. Açın ulan kapıyı. Açın. Benim asabımı bozmayın oğlum. Açın lan diyorum.
Kim o? Kim o lan?
Lan benim oğlum, aç lan şu kapıyı, bir daha söylemeyeceğim.
Tamam abi. Sen kimsin ya? Tövbe bismillah. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan Metin'in borcunu ödeyin. Yoksa Metin'i öldüreceğiz. Nerede lan o? Nerede o ergene?
Aynen, askerimi duydun, adamımı duydun. Metin'in borcu burada yazıyor. Bu borcu ödemezsiniz onu öldüreceğim. Nerede lan o? Burada mı o? Burada mı? Burada mısın?
Abi olamaz, sen kimsin?
Baban nerede lan? Baban nerede? Ulan neyse, neyse yürüyün bakalım, yürüyün. Bunlarla uğraşamam. Çık lan çık. Beni duydun. Sen her kimsin bilmiyorum ama çok değişik bir çocuğa benziyorsun. Anlayacağın arkadaşını geberteceğiz. Bu borç yarına kadar ödenecek.
Lan birader bu kadar parayı niye borç almış? Bu kadar para kimde? Birader neredesin birader ya? Tamam abi tamam, özür dilerim.
Neyse biz gidiyoruz şimdi. Yürüyün bakalım askerler, yürüyün. Hadi bakalım şunun hemen yanına doğru gidelim. Çok güzel işledi vallahi plan.
Allah, tıkır tıkır işledi galiba plan. Var mıydı bir sıkıntı? Anlamadı değil mi ailem? Bir sıkıntı yoktu.
Yok, fakir dediğin arkadaş altına yapacaktı az daha.
Ulan fakir, ulan fakir. Neyse yarın da geleceksiniz, beni öldüreceksiniz, tamam mı? Bak tekrar söylüyorum, gerçekten öldürmeyeceksiniz oğlum. Yani sahtecikten, yalancıktan.
Ha anladım. Tamam kardeş, yarın görüşürüz.
Görüşürüz kaba sakal Mahmut, bay bay. Allah hemen eve doğru gidelim bakalım ailemin tepkisi ne olmuş. Evet arkadaşlar eve geldim sayılır, bakalım fakirin tepkisi ne olacak. Aç kapıyı fakir, aç. Fakir kapıyı aç kardeşim, beni öldürecekler.
Lan ne oluyor oğlum? Bu borç ne? Sen bu borcu kimden aldın birader? Delirdin mi lan sen?
Babacım seni öldürmeye mafyalar geldi.
Aşkım sen kimden niye böyle borç aldın ya? Kafayı mı yedin sen ayol? Kafayı mı yedin?
Birader vallahi billahi seni öldüreceklerdi, ben sana söyleyeyim. Başına bela alacaksın oğlum.
Tamam tamam biliyorum, sıkıntı yok. Of bu parayı nasıl toplayacağız bilmiyorum. Benim gerçekten öldürecekler, işimi bitirecekler ailem. Ne yapacağız, ne yapacağız?
Babacım bu borcu nereden bulacağız? Nasıl toplayacağım bu kadar parayı? Olamaz ya, olamaz.
Vallahi ben de bilmiyorum. Bir süreliğine ben buradan gidiyorum. Haberiniz olsun.
Aşkım nereye gidiyorsun? Hayır, hayır gitme.
Birader nereye gideceğim, manyak mısın sen oğlum?
Harbiden babacım.
Vallahi yapacak hiçbir şey yok. Bir süreliğine ben buradan gidiyorum. Arkadaşlar şurayı açıyorum.
Lan bence sen de geleceğim, başına bela alırsın oğlum, duydun mu?
Hayır fakir sen gelmeyeceksin. Zaten canımı kastedecekler ya. Daha diyorsun ki ben de geleceğim. Allah Allah ya. Arkadaşlar beni şöyle gideyim. Tamamdır, plan tıkır tıkır gelişti arkadaşlar. Arabamıza da atladık, tamam. Hop Allah. Hop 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 Allah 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 Allah. Lan gerçekten öleceğiz. Allah arkadaşlar nereye uçtuk şuna bakın. Tamam oh be, gerçekten ölüyorduk arkadaşlar. Şaka yapalım derken ölüyorduk ya. Arkadaşlar bu noktada tabii ki ben hileye geçiyorum. Arabayı buraya koyuyorum. Arabayı hatta şuraya saklayalım arkadaşlar. Şuraya otoparka koyalım. Hop tamamdır. Şöyle koyalım abi buraya. Tamam şimdi arkadaşlar Game Mode 3'e geçelim. Aynen şu anda hayalet modundayım. Beni kimse göremez. Evin oraya doğru gideceğim. Bakalım ailem arkamdan ne diyor. Arkadaşlar vallahi Allah rahmet eylesin. Geçmiş olsun bize şimdiden. Tabii ki sahte bir ölüm olacak. Efsane olacak ama. Bakın şimdi ne yapacağım derseniz. Şimdi eve giriyorum arkadaşlar. Çaktırmayın. Evet bunlar burada ne yapıyor?
Vallahi ben anlamadım ya, bu birader nereye gitti? Gidip bunu bir şekilde benim takip etmem gerekiyor değil mi?
O fakir ya gerçekten. Öldürecekler benim sevgilimi. Ne yapacağız?
Vallahi ben de bilmiyorum. Bu borcu kimden aldı, neden aldı, niye aldı, ne yaptı bu parayı bu? Anlamadım yani, deli mi bu ya?
Fakir abi babama yardım et ne olursun.
Tamam deneyeceğim Arda, sen hiç merak etme, deneyeceğim.
Allah şunlara bakın arkadaşlar, neler oluyor neler. Şimdi fakir ne yapacaksa.
Neyse ben gidiyorum, hadi bay bay.
Aha evden çıkacak galiba. Aa beni aramaya geliyor galiba. Manyağa bak arkadaşlar, beni aramaya geliyor vallahi.
Bu tarafa doğru gitti. En iyisi ben de şu tarafa doğru gideyim. İleride bir tane belki araba bulurum, ne olur bir şey olur.
Aha vallahi ileriye doğru gidiyor arkadaşlar.
He, buradan da sola gideceğim. Ulan birader neredesin lan, neredesin?
Vallahi beni takip ediyor arkadaşlar.
İleride benim arabayı görürse ne olacak? Eyvah. Evet, plan burada başlıyor işte. Plan burada tıkır tıkır işliyor şu anda. Tamam, fakir en iyisi arabanın oraya doğru gidiyor galiba. Çünkü buradan gittiğim biliyor. Burası da bir araba mağazası arkadaşlar bu arada. Yani buraya gireyim derken bence sağda arabayı görecek.
He? O ne lan? Orada bir benzinlik mi var? Allah! Biraderin arabası değil mi lan o? Beyaz, evet.
Aa, vallahi gördü, yemin ederim gördü. Tamam, bu çok iyi oldu arkadaşlar. Bakın, görünmez olmak da böyle bir şey işte. Aha da arabanın yanına geldi.
Lan birader yok. Allah Allah, nereye gitti lan bu çocuk? Olamaz. Olamaz.
Arkadaşlar vallahi fakir benim arabada olduğumu olmadığımı görünce şu anda başından kaynar sular dökülmüştür diye düşünüyorum. Ben hemen ne yapıyorum? Hemen uzağa kaç. Şöyle normal moda geçelim arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım derseniz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi sahte karakterimi yaptım ve bunu alıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle görünmez moda geçelim arkadaşlar. Hemen hızlıca eve doğru gidiyorum. Fakir arabanın oralarda galiba arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Şimdi sırada ne var derseniz arkadaşlar, tabii ki sırada arkadaşlar beni oraya bir mezara koyacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok, hem de tam evimin önüne. Aynen öyle, bakın tam buraya. Dur bakayım arkadaşlar, ailem falan yok değil mi? Tamam, şöyle gir, çaktırma çaktırma çaktırma. Şuraya hemen mezara koy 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 koy. Tamam, çok iyi. Aynen öyle, tam olarak böyle arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bunu da şöyle nasıl yapalım arkadaşlar? Bir tane daha şöyle koyalım. Tamamdır. Bunu da arkadaşlar şöyle bunlarla da kapatıyorum şöyle. Ve buraya bir tane, gördüğünüz gibi bir tane buraya arkadaşlar bunu koyuyorum. Ve buraya arkadaşlar benim fotoğrafımı koyacağım. Evet arkadaşlar, fotoğrafımı da koydum, çok iyi oldu. Şuraya da yazalım, Allah rahmet eylesin. Şöyle yazalım arkadaşlar, Allah rahmet eylesin. İyi çocuktu. Bir borcunu ödeseydi yazalım <laughs> arkadaşlar. Ödeseydi. Aynen öyle, tamamdır. Şuraya da bir tane gül koyalım arkadaşlar şöyle. Heh, şöyle dur. Bundan koyalım, bundan. Heh, şöyle bir tane de buraya, tamamdır arkadaşlar. Hemen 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 görünmez moda geç. Şimdi kapıyı çal. Evet arkadaşlar, trollümüz efsane gidiyor. Gördüğünüz gibi şu anda mezarımız, her şeyimiz hazır arkadaşlar. İnanmazlarsa kalsınlar burayı, baksınlar ve burada da ben varım. Tabii ki yalan arkadaşlar. Şimdi kapıyı çalacağım ve kaçacağım. Bir tane çaldım. Hemen bir tane daha çalalım. Tamam, görünmez moda geç. Tamamdır, onları buradan izleyeceğim. Bakalım tepkileri ne olacak. Abi çok heyecanlıyım.
Ay ne oldu ya? Kapı çaldı. Arda oğlum, baban gelmiş olabilir mi? Babana ulaşamıyoruz.
Anneciğim aç da görelim o zaman.
Ay doğru diyorsun. Kim o? Ay ne? Olamaz, olamaz. <laughs> Olamaz, şuna bak oğlum. Babanın mezarını yapmışlar, olamaz. <laughs> Babanın mezarını yapmışlar, olamaz oğlum, olamaz. <laughs>
Anneciğim bu gerçek olamaz. <laughs> Olamaz. Burası sahte bence, bizi kandırdılar. Babam yaşıyor, olamaz.
Oğlum. <laughs> İnsan Zannetmiyorum. Bir dakika. Ne yazıyor? Allah rahmet eylesin. İyi çocuktu. Borcunu ödeseydi yazıyor. Olamaz ya.
Anneciğim ben inanmıyorum. Kaz orayı kaz.
Doğru diyorsun. Bir tane bakalım. Olamaz. Evet, burada kendisi. <laughs> Olamaz. İyi misin aşkım? Ölmüş. Öldü, olamaz.
Of ya. <laughs> Anneciğim ne yapacağız?
Hey hey, biraderin arabasını durdum ama biraderi bulamadım. Ne yapıyorsunuz orada?
<laughs> Fakir olamaz, buraya gel.
Fakir abi babacığım ölmüş.
Ne? Birader? Birader? Olamaz, olamaz, olamaz. <laughs> Olamaz. Olamaz, olamaz. <laughs> Birader neden bizi bıraktın gittin birader? Olamaz.
Fakir olamaz ya. Bir borç yüzünden öldürdüler benim sevgilimi.
Gerçekten öyle. <laughs> Birader, birader, birader kalk, ne olur kalk.
Arkadaşlar ne kadar çok ağladılar. Çok üzüldüm ya. Şuna bakın. Vallahi billahi artık şakayı sonlandırıyorum. Hey buraya bakın. Geldim, size bir şaka yaptım.
Lan birader dalga mı geçiyorsun sen? Ya o mafyalar nerede?
Aşkım ben seni görüyor muyum yoksa kafayı mı yedim?
Babacığım sen gerçek misin?
Evet ya, gerçeğim gerçeğim tabii ki. Mafyalarla anlaşma yaptım. Onlar kandırdı sizi. Ya bu da zaten bir sahte. Şöyle göstereyim bakın, bu sahte bir robot gibi bir şey yani, öylesine.
Allah seni kahretmesin birader. Biz ne kadar korktuk sen biliyor musun?
Aşkım olamaz ya, bir daha böyle bir şaka yapma.
Evet babacığım yapma.
<laughs> Evet arkadaşlar, bayağı komik bir şakaydı. Vallahi çok korkuttum ailemi. Sizler de o zaman videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz troller gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Şu anda sağda ve solda iki tane süper video var. Hadi bakalım sağ sol iki tane süper video tıklayın ve o iki videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Sağda solda çıkan iki tane 10 numara videoyu tıklayın. Kendinize cici bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sağda solda iki tane video çıktı, hadi tıkla tıkla, ne duruyorsunuz arkadaşlar, tıklayın ya, bay bay.